Dilini kullanarak Sayın Başbakanımız sürekli şöyle yapıyor. Hani Apya da böyle yapar ya. Şimdi Sayın Başbakan'da keşfettiğim bir şey, ses olarak ne kadar tuttururuz bilmiyorum ama e, bir korku psikolojisi içerisinde sürekli sanki var olan e, fakat bizim bilmediğimiz bir şeyler var ve sürekli onlara çaktırmadan bir gönderme de var. Ve şöyle. Değerli arkadaşlarım, hiç kimse Müjdat Gezen üzerinden siyaset yapmasın.
C A S T.
Diyalektik getirebileceğinin de e daha da komiği var, onu da yapayım da geçsin benden bari. Şimdi evet. Bir anayasa olayı var ya. Evet. Kenan abi bu işe çok kızıyor. Allah razı olsun, ben onun sayesinde çok e, biraz para kazandım yani.
Ekmek yedin.
Evet.
Çok ekmek yedin.
Ve son zamanlarda da e, çok da revaçta. Geçen gün bir yerde seyrettim. Şimdi soruyorlar anayasa nedir? Anlatıyor, ben de anlatayım.
Şimdi diyorlar ki benim anayasamı mıncıklamaya çalışıyorlar. Bu anayasa seksen iki anayasasını bizzat göya, göya veya ne ya? Yok ya. Hiç unutmam.
Ne çekiyor?
Ne dedi?
Ha. Bir gün Müjdat Gezen bana geldi. Dedim ki sevgili Kamil. Ne tekim? Ne tekim? O tekim, bu tekim. Nerede lan benim öbür tekim? Sonra baktım X bir kanalda Tuttu Frutti var. Önce tuttum, sonra Fruttim. Sonra yattım uyudum.
Benden bu kadar.